Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç tane oyun oynayacağız Roblox'ta. Aha, ilk oynayacağımız oyunun adı her saniye boynumuz uzuyor. Bakın arkadaşlar, tablo sonra tablo bu kadar ya. Ben ince kadar tablo da iniyor. Ben yükselince tablo da yükseliyor. Yani arkadaşlar böyle bir oyun. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar üstte basılı tutmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir tane basınca arkadaşlar böyle oluyor ya. Arkadaşlar direkt zıplayan oka bastığınız arkadaşlar boyun sıfırken oluyor da ama arkadaşlar şimdi de olmuyor. Galiba tek sıkıntı bende oluyor. Neyse, sıkıntı yok. Zorluk arkadaşlar e, bu kolay. Yani. Bugün arkadaşlar e, tüm her şeyi göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Ha bakın geçebiliyorum. yüz on beş arkadaşlar boyunuz olunca buraya geçebiliyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar tabii ki onu alınca da arkadaşlar sıfırlanıyor öyle arkadaşlar. Hemen arkadaşlar yumurta atalım biz. Hayır. Do. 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 Geldi arkadaşlar. Hemen oha adama bak. Sakin be. Arkadaşlar hemen bu yarışmayı da oynayalım. Hayır hayır hayır. Ama ha anladım. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar öyle bildiğim rağmen ben burayı bir türlü geçemiyorsam. Ya zaten bu oyun kaç vereceği hakkında bilmiyorum. Hemen sıfırla. otuz iki mi? Arkadaşlar otuz ikiden fazla olmamız lazım. Yaparız zıpla. Kaç istiyor? kırk beş mi? Hayır hayır hayır. Heh, kırk beş oldu, tamam. Buraya geçelim. Birisi kaç istiyor? elli iki. Şöyle birazcık dursam. Hadi. Ha gayret, ha gayret. Biraz daha dayan, biraz daha dayan. Tamam. Gayet burayı geçelim. Kaç veriyor bu? Bize kaç bin? Bir mi? Yok. Hiç işe yaramaz. Arkadaşlar bir vereceğine altı versin daha iyi ya. Daha iyi petler atarım. Lan ne? Ne oldu lan az önce? Neyse. Ee, bunu mu Şimdi o bu da bu, bu daha kötü lan. Arkadaşlar çok zor diyordu. Evet, şimdi arkadaşlar bu yarışma ne kadar zor? Orta. Ha, orta zorluk arkadaşlar. Oo, orta zorluğu geçer miyiz ki? Bak bak bak. Arkadaşlar oyunun sesini. Heh. Oh be. Arkadaşlar yemin ederim oyunun sesinden arkadaşlar siz benim sesimi duyamıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar ben videoda ne kadar da uğraşsam da arkadaşlar o sesi bir türlü kapatamıyorum. Bayağı bir uğraşıyorum. Hadi. Be. Aga orada yapardım ya ben. Onu yapardım da. Arkadaşlar hiç gerçekten yapamıyorum. Allah ekber. Hop uzat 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 uzat. Aga ben bu denizi geçer miyim ki? Boyumun kaç olması lazım? Hiçbir hakkım yok. Hiçbir fikrim yok. Uzat uzat uzat. Hadi hadi değme be değme. Aga bir yüz on yüz on metre olunca kadar ben şuraya geçmiş lazım. Aga ben de o sırada ben bunu oynayacağım. İki, inşallah geçeriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir sıfır boyuna inelim de. Metre metre beş, metre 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 beş, metre beş, dört beş, dört metre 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 beş. Bakın metre bir dünyaya de Türkiye'ye gelecekti. <laughs> Bakın bir türlü Türkiye'ye gelmedi ya. Deprem bitti zaten. Hala metre beş e, Türkiye'de yok. E, gelse yarışmalar yapar. Aga inşallah yarışmaya ben katılırım ya. İngilizcem çok iyi olmasa da inşallah yarışmayı kazanırım. Kaç boy istiyor ki? on yaptık da tamam. Aga ben bir full ineceğim. Allah istemeden indim bu arada. Gerçekten diyorum. Hadi bakalım. Aga hazır mısınız? Bir çıkıyorum. Dun. Aga bakın böyle iniyorum. Aga hazır mısın? Tekrar çıkacağım. Dıt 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 dıt. <clears throat> Hop. Yes sonunda. Eee e, ne oldu lan? Ne oldu aşağıdaki? Sen buraya gelemez ki. Enayi, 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 enayi. Ne oldu? Yukarıya gelemiyor mu? Ha? Hadi bay. Ha ha ha.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha. Daha fazla sıkamıyorum. Hadi be arkadaşlar, ben hemen buraya geçip geliyorum. Çünkü arkadaşlar sıkıcı olacak, ben de biliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim ve arkadaşlar dört yüz olmuş. Bakalım arkadaşlar geçebilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar bugün üç tane Roblox oynayacağımı söyledim mi? Çünkü arkadaşlar bayağı bir bekledim. Geçebilecek miyim ki? Bilmiyorum. Belki oradaki win'i almayacağım çünkü belki başka yerler de vardır arkadaşlar. Oraya da bunlarla geçebilir miyim? Hadi bakalım. Hoppa. Geçtim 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 geçtim. Dur lan, ben bunun ne kadar nereye kadar gidebilirim? Şöyle bir gidiyoruz da bayağı bir gittim bu arada. Evet, hala sıkıyor. Hala sıkıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda adamları bile geçtim. Yeni kule ben olabilir miyim lan acaba? Bilmiyorum. En aşağıdan kadar düşünce de. En aşağıdan bunun daha da üstüne çıkıyor. Bakın bunun daha da üstüne. Eee? Oha oluyor. Gittikçe kadar boyunda boyu uzuyor ya arkadaşlar. Ondan da belki böyle oluyordur. Evet. Hadi lan. Geçerim lan. Hadi lan geçerim. Kendime inanıyorum. Kendime inanıyorum. Oha ama. Dur lan, buradan en üste doğru çıksam ne olur? Tamam, hiçbir şey olmuyor. Allah ekber. Şimdi kabiliyet. Fakat tabii ki dediğim gibi almayacağım. Başka yerlerde belki geçebiliriz. Hemen deniyorum. Oy, buraya geçebilir. Heh. Buraya geçebilir miyim lan? Fırlayacağım sandım çünkü her oyunda böyle oluyor. Dur ya, ben buraya geçebilir miyim? Bekle bir bakacağım. Geçebilir miyim ki? Zorluk orta. Hmm. E, ne? Ne? elli boyun uzunluğu. Ha, elli boydan daha uzunsan geçebilirsin diyor. La bunlar mı? Yani bunlar mı elli boylu olanlar geçebilecek? Ya on üç boylu olanlar da geçebilir yani kanki. Baksana. on üç. on üçten buraya gelir yapışır zıplar geçer. Yani. Ne yani?
Baksana yirmi beş boylarla, bak yirmi beş ile ve bakın buraya boylarla geçiyor yani. Bak buraya da yirmi altı boylarla geçerler yani. Buraya da otuz yedi boyla geçerler. Ha. Burayı mı geçemeyecek lan? Oğlum bana daha zorlarla gelin. Ha, sıfır boyla buraya geç. Tamam. Arkadaşlar neyse boş verin. Oraya geçmesi de olur zaten. elli boy uzunluğu olana geçebiliyor. Direkt abi ben şuradan boyumu uzatırım bakarım. doksan altı boyla kadar bakın buraya bile geçersin, geçersiniz. E, elli boy mu verecek? Arkadaşlar buraya ge-, geçtiyseniz arkadaşlar lütfen bana yorumlarda yazın. Kaç ga-, galibiyet veriyor arkadaşlar, ben de ona göre oraya oynayacağım. Ha, bu binayı geçince kaç veriyor? Arkadaşlar ben buraya denedim arkadaşlar. Sizden çok özür dilerim. Arkadaşlar. Bir deneyeyim dedim, belki geçerim. Arkadaşlar yarım saattir uğraştım tabii ki ona. Ama arkadaşlar yine geçemedim. Oğlum bu kas boyu istiyor arkadaşlar. Harbi diyorum. Kas boyu olduğunu aynı ben bile bilmiyorum. Arkadaşlar buradan da bir, bir, bir tane pet alıp arkadaşlar deneyeceğim. Arkadaşlar hemen ben on beş galibiyet toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda topladım. Ve arkadaşlar açıyorum. Birden çıktı. Kas veriyor. bir nokta yirmi beş tamam. Arkadaşlar hemen yeni oyuna geçelim. Evet arkadaşlar hemen yeni oyunumuzda burada. Arkadaşlar burada karakter ne kadar zıplayabilir onu göstereyim. Arkadaşlar oyun sesi sıfırlayayım. Çünkü videoda ses olmaması benim için daha iyi. Arkadaşlar burada kilit olunca arkadaşlar e, oyunlarda benim için oyunlar daha kolay. Kilit, arkadaşlar kilit olan bir oyun yaparsanız arkadaşlar ve güzel olursa böyle oynarım. Hemen.
Oo, neredeyse düşüyordum. Ha, sonra herkes Rusça, Japonca mı? Dur lan, bu hangi dil? Aga herkes şu anda Rusça konuşuyor. Aga ben birazcık Rusça ve Japonca dili biliyorum. Yani yok, yazmaları biliyorum daha doğrusu. E, çeviriden yapmıştım. Evet arkadaşlar, ben en son burada kalmıştım. on nokta altıya kadar geldim arkadaşlar. Hop. Abi. Ben şuraya yan yapacağız. Şuraya yan. Ha durun ya. Şuraya yan yapsam. Yan yan. Oh yes. Ha bu arada böyle yan yan arkadaşlar çok iyi oynayabiliyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Az önce kikoluğuma, evet arkadaşlar, tekrar kikoluğuma düştüm. Yok. Neyse arkadaşlar, hemen e, diğer oyunumuza geçelim. E, durun arkadaşlar, hemen diğer oyunumuza geçelim. Ne kadar zıplama yasak. Evet bakın gördüğün gibi not yok. Hemen. Ben buraya bayağı bir oynayacağım. Sadece geçtiğim kısımları mı göstereceğim? Çünkü çok uzun olacak. Ben sadece geçtiğim de diyelim. Bunu durun hemen örnek olarak göster gösteriyorum. Arkadaşlar geçtim, kapattım, diğer obiyi geçtim de öyle. Hadi öyle yapacağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bu oyunu herkes biliyor. Bir dakika, buraya konusu da kaydedeceğim.
Gel lan. Buraya girdik. Hemen gelmeden şuraya gireyim. Bekleyin gitsin. Kosun. Tamam. Yes, okay. Arkadaşlar ve sesim anlaşılmadığı arkadaşlar için hepinizden çok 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 özür diliyorum. Hadi ben buraya da geçip geliyorum. What? Tamam. Evet arkadaşlar oyun bitti. Gördüğünüz gibi burada da menüsü var arkadaşlar. En pahalısı galiba beyazı mı ne? Bakın arkadaşlar bunların hepsi en pahalıları. Bunlar da dünyadaki en pahalı kırk beş bin Robux olanlar, bunları hiç bilmiyorum. Ee, bundan bunu alıyoruz. Hadi arkadaşlar. Bunun neyse gerek yok. Arkadaşlar inşallah videoyu sevmişsinizdir. Çok sevdim. Aslında abone olun. Bir de videoma like atın. Hadi bay bay.